Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Arkadaşlar başlığa da yazdığımız gibi Hızır Aleyhisselam'ın getirdiği Hızır'dan Mehdi Aleyhisselam'la ilgili haber var. Çok önemli. Mahmud Efendi Hazretlerimize getiren arkadaşlar Hızır Aleyhisselam, getirdiği kişi de Ali Muratoğlu diye bilinen Hızır Ali Muratoğlu Hoca Efendi arkadaşlar. Mahmud Efendi Hazretleri'nin hem talebesi hem de damadı oluyor daha sonraları. İlk başta Karadeniz'den geliyor arkadaşlar bu kişi. Üniversite okumak için İstanbul'a geliyor. İstanbul'da yaşarken orada içinden geçiriyor. Diyor şöyle bir Arapça öğreneceğim. Böyle iyi bir Allah dostu, bir alim, hoca tanısam da keşke İslam'ı ondan öğrensem diye içinden geçirirken o kadar kalpten geçirmiş ki demek ki. Omuzuna birisi vuruyor arkadaşlar. Gel diyor, ben seni diyor öyle istediğin gibi bir hoca efendi var tanıştırayım diyor. Götürüyor İsmail Ağa'ya, Mahmud Efendi Hazretlerimizin yanına. Mahmud Efendi Hazretleri ne diyor ki bu kişi seni arıyor diyor, bırakıp gidiyor. Mahmud Efendi Hazretleri de kendisine, o zaman ismi Ali, Ali Muratoğlu, diyor ki bu gelen kimdi, seni getiren kimdi biliyor musun diyor. O bilmiyor, yolda söylememiş. Efendi Hazretleri diyor ki Hızır Aleyhisselam'dı diyor. O şaşırıyor tabi. İsmi kalıyor arkadaşlar Hızır Ali, ondan sonra Hızır Ali Muratoğlu olarak tanınıyor İsmail Ağa cemaatinin içinde. Kalp keşfi açılmış, kalp gözü açılmış bir zat arkadaşlar. Mahmud Efendi Hazretlerimizin yanında yetişiyor. Evliya Allah'tan oluyor ki bunu herkes biliyor birçoğu. Daha sonra da kızıyla evleniyor, Efendi Hazretleri'nin damadı oluyor. Kendisi mesela bir kardeşimiz anlatıyor. Bir yere gittik tebliğ diyor. 3-5 kişilik bir grupla tebliğ, başka şehire gidiyorlar tebliğ için. Emri bil maruf için arkadaşlar. O gittikleri yerde bir havuzda balıklar vardı. Dedik ki hocam senin keşfin açık biliyoruz. Şu balıkların liderini çağırsana bir gelecek mi dedik diyor. Kendisi kabul etmedi. Biraz zorladık diyor. En son döndü havuza, ey balıklar liderinizi çağırın dedi. Çok büyük bir balık geldi aralarından, kafasını dışarı çıkarttı, bize baktı. Hayret ettik diyorlar. Böyle bir zat. Hatta bu hali biraz duyuluyor İsmail Ağa'da, Fatih'te. Çarşamba bölgelerinde insanlar çok itibar etmeye başlayınca kendisi bu durumdan hoşlanmıyor. Diyor ki Efendi Hazretlerimizin yanında bana bu kadar itibar edilmesinden Mahmud Efendi varken ben pek hoşnut değilim. Bu halin kalkması için ben bir şeyler deneyeceğim diyor. Bir arabaya çürük domatesi dolduruyor. Çürük domates satıyor Fatih Çarşamba'da. İnsanlar diyecek ki alacaklar domatesi, bakacaklar çürük, bu nasıl evliya ya çürük domates satıyor desinler diye kasten bilerek kasıtlı bir şekilde çürük domates satıyor. Böyle bir zat, böyle güzel bir insan arkadaşlar. İsmail Ağa Camii'nin içinde kurşunla vurarak şehit ettiler. Kesinlikle şahsi bir mesele değildi. Siyonistlerin yaptığı yurt dışından planlı bir şekilde yapılmış bir projeydi, bir olaydı arkadaşlar. Aynı ona benzer daha sonra bir olayda aynı bizim yine kalp gözü keşfi açılmış Mahmud Efendi Hazretlerimizin bu bayram mektubatı anladığı dediği Bayram Ali Öztürk Hoca Efendi'yi de bir pazar sohbetinde bıçaklı saldırıda aynı şekilde şehit ettiler. Yine bu da şahsi bir mesele değildi. Siyonistler tarafından, ajanlar tarafından yapılan olaylar arkadaşlar.
Ya bunlar yapılıyor da bu İsrail gelip bu insanları öldürüyor da niye öldürüyor? İşte Müslümanlar uyanmasın diye. Çünkü Müslümanları uyandıracak derecede kalp gözü açılmış, Evliya Allah'tan olmuş kişilerdi. Evliya Allah'sa bunlar kendilerini koruyamıyor mu? Allah onları koruyamıyor. Kur'an-ı Kerim'de bildiriyor Allah Teala. Allah Teala aranızdan şehitler almak ister buyuruyor. Ve onlara da şehitlik nasip olacakmış ki birçok hoca efendinin arasında şehitlik onlara nasip oluyor arkadaşlar. Şehit oluyorlar. İşte böyle zatlar, böyle insanlar Hızır Efendi diye tanınan Ali Muratoğlu Hoca Efendi arkadaşlar. Hızır Hoca diyelim biz yine. Hızır Efendi, Hızır Hoca Mehdi Aleyhisselam hakkında çok ilginç bir şey söylüyor. Bu da bizim bütün anlattıklarımıza uyum içinde gerçekleşiyor. Ve Mahmud Efendi Hazretlerimizin de söyledikleriyle birebir uyum içinde arkadaşlar. Peki onu söylemeden önce hemen Mahmud Efendi Hazretlerimiz son zamanlarında neler söylemiş? Benim nispetim Mehdi Aleyhisselam'a kadar devam edecek diyor. Yani ben vefat ettikten sonra da Mehdi Aleyhisselam gelene kadar rabıta bana yapılacak diyor. Bu ne demek arkadaşlar? Mehdi Aleyhisselam çok kısa zamanda gelecek demek. Başka bir anlam çıkmaz. 200-300 yıl sonra diyordu Cübbeli Ahmet hocamız gelecek. Allah'a şükür bu sözünden vazgeçmiş gibi bir hal var kendisinde. Son günlerde veriler onu gösteriyor ki Mehdi Aleyhisselam gelmesi çok yaklaştı diye duyduk biz bunu sohbetlerinde. Artık böyle konuşmaya başladı. Böyle konuşması da normal olanı zaten. Çünkü rabıta Mahmud Efendi Hazretlerimiz vefat ettikten sonra 1-2 sene bile korumakta zorlandığımız halde bunu 200 sene 300 sene kim koruyabilir yani? Mümkün değil gibi görülüyor. Onun için Mehdi Aleyhisselam vaktinin çok yaklaştığı görülüyor arkadaşlar. Daha önce de ben bahsetmiştim. Mahmud Efendi Hazretlerimizin bir yaşlı vekillerinden biriyle görüşmüştük. O bize aynen şöyle dedi. Efendi Hazretlerinden iki defa ayrı ayrı zamanlarda görüşmüştük. Yani çok görüşüyoruz da Mehdi Aleyhisselam konusu hakkında söylediğini hatırlatayım diyor. İki defa ayrı ayrı zamanlarda birisinde dedi ki bu İsrail'in azgınlığından bahsettik, bir şeylerden konuştuk, bu düşmanların bunu yaptığı, şunu yapıyorlar. Dedi ki bu işler Mehdi Aleyhisselam'a kaldı. Aynen bu ifadeyi kullandı. Bu işleri Mehdi Aleyhisselam düzeltecek buyurdu. Biz de buradan anladık ki Mehdi Aleyhisselam gelişi çok yakın. İşte durum böyleyken günümüzde yaşayan evliyaların bize söylediğini söylüyoruz arkadaşlar. Zaten günümüzde yaşamayan evliyaların hepsi bu tarihleri işaret ediyor. Bütün videolarımızda bunları anlatıyoruz. Delilli bir şekilde, kaynaklı bir şekilde, kaynak vere vere anlatıyoruz. Mucizevi bir şekilde de hadis-i şerifler ve Allah dostlarının keşifleri bu günümüzde ahir zamanda gerçekleşiyor arkadaşlar. Peki Hızır Hoca ne demiş? En yakın talebesi anlatıyor. Videosu var. Zaten bu konuşmayı da Cübbeli Ahmet Hoca ile İsmail arasında biliyorsunuz tartışma çıkmıştı. Cübbeli Ahmet Hoca İsmail Ağa'ya kaynak olarak gösterdi. Delil olarak bu videoyu gösterdi. Haklı olarak. Ne diyor o videoda? Talebesi diyor ki spontane gelişiyor arkadaşlar olaylar, sorular. Yani kurgulu bir şey değil. Hızır Efendi hakkında röportaj yapıyorlar. Şehit Hızır Hoca hakkında. Diyorlar ki böyle böyle Hızır Efendi nasıl biri? İşte Hızır Aleyhisselam getirdi, tanıştırdı. Bakın burada bir mevzu var. Ben konuşurken, anlatırken acaba aklınıza şöyle bir şey geliyor mu? Sanal ortamlarda, birçok ortamda herkes Hızır Aleyhisselam'ı merak ediyor. Hızır Aleyhisselam'ı şurada görürsün. Hızır Aleyhisselam Bursa Ulu Cami'de görürsün. Hızır Aleyhisselam'ı şu duayı edersen görürsün, karşılaşırsın falan diyorlar. Hızır Aleyhisselam nerede arkadaşlar?
Tövbe suresi 114'ten bahsediyoruz değil mi size? Salihlerin yanında nerede olacak arkadaşlar? Allah Teala ne diyor? Salihlerden ayrılmayın. Hızır Aleyhisselam salihlerden ayrılır mı? Kendisi de salih zaten. Ayrılmaz. Nerede? Mahmud Efendi Hazretleri gibi mürşid-i kamillerin yanında. İşte görüyorsunuz. Alıp götürüyor. Bir kere daha Mahmud Efendi Hazretleri'nin kim bilir kaç defa karşılaştı. Mahmud Efendi Hazretleri çok iyi tanıyor onu. Efendi Hazretleri camiden çıktı. Cemaatle birlikte yanına biri yaklaştı. Dedi ki Sultan Abdülhamit Han'ı halk ile barıştır dedi, gitti. Cemaat dedi ki bu kimdi Efendi Hazretleri? Hızır Aleyhisselam'dı dedi. Cumhuriyet'ten sonra Abdülhamit Han'ın türbesi kapalıydı. Ziyaret edilmiyordu arkadaşlar. Şu son 5-10 sene içinde açıldı ziyarete. İşte Mahmud Efendi Hazretleri Hızır Aleyhisselam'ın sözünden sonra gerekli yerlere müracaat etti. O saatten sonra çalışmalar başlatıldı ve açıldı. Halk ile barıştı ve ruhuna Fatihalar, Yasinler, Kur'an-ı Kerimler okuluyor mübareğin şu anda. Bunu isteyen de Hızır Aleyhisselam'da. Neredeymiş Hızır Aleyhisselam arkadaşlar? Salihlerle beraber. Yani işte Hızır Aleyhisselam'la, salihlerle, mürşid-i kamillerle birlikte olursak nereye ulaşacağız? Hakiki imana ulaşacağız. Mehdi Aleyhisselam'a ulaşacağız. Allah'ın izniyle de biiznillah ahiretimizi kurtaracağız. Allah'ın rızasına ulaşacağız inşallah kardeşler. Bu niyetimiz bu yönde ki zaten sıralı videolarla ne demek istediğimi ilerleyen zamanlarda takip eden kardeşlerimiz çok iyi anlayacak. Tek derdimiz imanımızı sağlam tutmak. Ahir zaman neydi arkadaşlar ahir zaman? İman hırsızı dolacak buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. İman hırsızı dolu her yer. Allah Teala imanlarımızı korusun, muhafaza etsin. Bütün ümmeti Muhammed'in çok tehlikeli bir zamandayız. O yerin altına gireceğiz. Bunun kurtuluşu yok. Her canlı ölümü tatacaktır. Önemli olan o yerin altına girerken imanlı bir şekilde ölmek. Orada imanlı bir şekilde ölenlerin söylediği kelime şu arkadaşlar. Oh be, ahiret varmış. Hani dünyada sevindiğin zaman, rahatladığın zaman oh be dünya varmış diyorlar ya. Aynen öyle, imanı selametiyle ölen insanlar da oh be ahiret varmış diyorlar. Orada ferahlıyorlar, rahatlıyorlar arkadaşlar. Rabbim hepimizi ferahlatsın, rahatlatsın, iman selameti versin ahirette. İşte bu gibi durumlarda bütün herkes merak ediyor Hızır Aleyhisselam nerede? Salihlerle birlikte. Buradan onu da söylemiş olalım. Hızır Efendi anlatıyor, hakkında konuşuyorlar. Diyorlar ki iyi biriydi, çok iyiydi, röportaj veriyor işte. Şöyle güler yüzlüydü, çocukla çocuk olurdu. Yolculuk yapan herkes memnundu ondan. Evliya Allah zaten çok gerçekten de çevresinde çok aşırı derecede sevilen biriydi. Bu da Siyonistlerin çok dikkatini çekmiş arkadaşlar. Pek hoşlarına gitmemiş işte. Yaşanan olayları anlattık. Tam bizim için önemli bu konuyla ilgili işte videomuzun konusu bu zaten. Orada hiç sinirlendiğini gördünüz mü diye soruyor karşıdaki kişi. En yakın talebesi de diyor ki ben diyor hocamın hiç sinirlendiğini görmedim diyecek ama bir yerde gördüm diyor. Bir yerde tekkenin, medresenin kapısının önündeydim ben diyor. Hoca da elinde çapayla bahçede bir şeyler ekip biçiyordu, uğraşıyordu diyor medresenin bahçesinde. İsmail Ağa'dan büyüklerden biri geldi diyor. Dikkat arkadaşlar, İsmail Ağa Camii'nden. Hocamıza döndü dedi ki diyor, Ben Mahmud Efendi Hazretleri vefat ettikten sonra yerine mürşidi kamil olarak şu kişiyi görmek isterim dedi diyor. Hoca çapayı elinden attı. O kadar sinirlendi ki diyor. Arkadaşlar Evliya Allah kolay kolay sinirlenmez. Sinirlenirse de nefsi için değil Allah için sinirlenir. İşte sinirlendi. Yaklaştı yaklaştı adama yüksek sesle şunu söyledi. Benim şeyhim Mahmud Efendi Hazretlerinden sonra vakit Mehdi Aleyhisselam'ın vaktidir. Başka mürşit beklemeyin dedi diyor. Arkadaşlar dikkat. Bakın Evliya Allah'tan bir zat. Çok tanınan birisi. Mesela bizim cemaatte çoğu insan özellikle Cübbeli Ahmet hocamızın bazı sohbetlerinden sonra Mehdi Aleyhisselam 200 yıl gelmeyecek diyorlar. Özellikle onlar dinlesin ki yani %90 değil mi? %100'ü tamamı Hızır Ali Muratoğlu denildiği zaman itibar edilen bir kişi arkadaşlar. Hepsi itibar eder. İşte Hızır Efendi arkadaşlar, Hızır hocamız dediğiniz, Hızır Efendi dediğiniz, Mahmud Efendi Hazretlerimizin damadı, Evliya Allah dediğiniz kişi söylediği söz bu. Mürşidim Mahmud Efendi Hazretlerinden sonra vakit Mehdi Aleyhisselam vaktidir. Mehdi Aleyhisselam gelecek diyor. Başka kimse gelmeyecek mürşidimin yerine diyor. Sinirli bir şekilde söylüyor kızarak arkadaşlar. Mahmud Efendi Hazretleri de diyor nispetim benim Mehdi Aleyhisselam'a kadar devam eder. Artık bana vefat ettikten sonra rabıtalar bana yapılacak diyor Mehdi Aleyhisselam'a kadar. Yani silsilede Mahmud Efendi Hazretlerinden sonra Cübbeli Ahmet Hocalar silsileye Mehdi Aleyhisselam'ın ismini yazmakla isabet etmişler. Doğru yapmışlar. Vakitte yakın görülüyor arkadaşlar. Bu konuları da Müslüman kardeşlerimizde eminim çoğunuzun haberi yoktu. Paylaşmak istedim. Allah'a emanet olun.